Hayırdır? Bir ağrınsızın mı var? İlaç alayım mı sana istersen?
Bu ağrının tek ilacı bebeğim. Ona süt vermem lazım. Ama
Ona paşalar gibi bakıyorlardır. Hiç dert etme. Aklından çıkartmaya bak o bebeği. Peşine düşersen sadece kendi hayatını değil bebeğin hayatını da tehlikeye sokarsın. O şeytanlar yalanlar ortaya çıkmasın diye o masumu da yok ederler.
sırf bebeğim için susuyorum zaten.
Aferin. Akıllılık ediyorsun. Yan sokağa yeni bir fırın açılmış. Gelirken kalabalık diye giremedim içeriye. Ama kafama takıldı. Ben gideyim bir şeyler alayım oradan. Sen de bir çay koy. Havamız değişsin, olmaz mı? Nerede lan bu? Neredeydin sen?
Ben uyku tutmadı da oturdum sabaha kadar. Ama şimdi çok uykum geldi. Uyuyacağım hemen.
Amma uyumuşum be. Neredeyse öğlen olmuş.
Gel gel. Tam zamanında uyandın. Kahvaltı hazır.
Yormasaydın kendini.
Bunca zaman her şeyi sen yaptın. Alışverişi sen yaptın, kahvaltıyı, yemeği sen hazırladın. Ama madem artık ev arkadaşıyız, her şeyi ortaklaşa yapacağız.
Nihayet normal hayata döndün yani. Bu kadar çabuk toparlanacağını beklemiyordum doğrusu. Şaşırttın beni vallahi.
O akşam Nusret beni gömdüğünde benim için her şey bitti sanmıştım. Ama o gün yeniden doğmuşum ben aslında. Ölerek de tamamen kurtulmuş oldum Nusret'ten. Hepsi senin sayende. Yeni hayatımı sana borçluyum ben. Sağ ol.
Mühim değil ya. Konuştuk bunları. Geçti gitti, boş ver. Ben çayları doldurayım.
Nasıl içtiğini bilmiyordum. Bir tahminde bulundum, sade yaptım.
Tutturmuşsun. Nereden bildin sade sevdiğimi?
Senin gibi ağır abiler sade sever diye düşündüm.
Ne güzel oldu böyle. Ev arkadaşlığı. Yani sen öyle söyledin diye söylüyorum. Yoksa istediğin zaman gidebileceğini biliyorsun değil mi? Nikahı da hiç kafana takma. Hemen mahkemeye başvururuz. Anlaşmalı olunca hemen boşarlar. Zoraki kıyılmış bir şey zaten. İyilik ettin deyip duruyorsun. Kendini bana borçlu hissetme yani. Ben kafama yatan ne varsa onu yaptım. Senden bir beklentim yok yani.
Ben de bunları zaten kendimi borçlu hissettiğim için yapmıyorum. İçimden geldiği için yapıyorum. Benim bir acelem de yok. Burada olmaktan gayet memnunum. Ha ama seni rahatsız eden bir şey varsa, yani ne bileyim hani böyle gönül ilişkin falan ya da benim burada kalmamdan rahatsız olabilecek biri.
İstediğin kadar kalabilirsin. Hesap verecek kimsem yok.
O zaman ev arkadaşlığına devam.
Bana uyar.
Nasıl olmuş? Güzel mi?
Hayatımda içtiğim en güzel kahve. Güzel olmuş, ellerine sağlık.
Afiyet olsun.